Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Sanat camiasından duyurduğu ölüm ve hastalık haberleri nedeniyle adı felaket tellalı olarak anılan Onur Akay, altmış iki yaşındaki oyuncu Hüseyin Özay'ın hayatını kaybettiğini açıkladı. Ses sanatçısı Onur Akay şunları söyledi. Ortaköy'de komşum olan usta oyuncu Hüseyin Özay'ı kaybettik. Kendisiyle zaman zaman çok güzel sohbetlerimiz oluyordu. Onu Diriliş Ertuğrul dizisinde Korkut Bey olarak izlemiştik. Sen Anlat Karadeniz dizisinde ise kötü karakter rolüyle herkesin dikkatini çekmişti açıklamasını yaptı. Usta oyuncunun cenazesinin dört Ağustos çarşamba günü öğle namazı sonrası toprağa verileceği öğrenildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Oyuncu Hüseyin Özay'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.